Doktor bu ne?
İnsan, sıkıldım insan görmek istiyorum dememiş miydiniz Mukaddes Hanım? Buyurun işte size bir sürü insan.
Ama doktorcuğum ben normal insan dedim. Yanlış anlamışsınız. Ben ne yapayım bu kadar deliyi?
Lütfen Mukaddes Hanım. Onlar da tıpkı sizin gibi tedavi gören hastalar.
Ha tabii tabii mutlaka öyledir. <laughs> Ay ben zaten şaka yapmıştım.
Hadi buyurun kaynaşın bakalım arkadaşlarınızla.
Lay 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 lay. Hoş geldin aramıza. Bakın kim gelmiş, arkadaş gelmiş. <laughs> Lay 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 lay. Arkadaşlar, oğluşum Amerika'dan dönünce ben onu İrem'le evlendirmek istedim. Ay İrem'i de görseniz. Taş, taş, taş. Ay o ne yaptı biliyor musunuz?
Ne yaptı?
Ayol Amerika'dan bir paçoz buldu geldi, adı da Zeynep. Aa. Adı batsın. Ay bir de görseniz çirkin, çelimsiz bir şey. Hayır yani. Sen koskoca Fatih Şekercizade'sin ayol. Seni ben doğurdum ya. Ne işin var senin o Zeynep'le paçozla?
Hiç. Hiç. Hiç.
Hiç. Bir de bu paçoz.
Paçoz. Paçoz neydi?
Ay, ne? Pa, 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 paçoz Zeynep.
Zeynep kimdi?
Gelinim. Aa, bana gelinim dedirttiniz.
Gelin Zeynep, gelin Zeynep, Zeynep, gelin Zeynep, gelin, gelin Zeynep, gelin Zeynep, gelin Zeynep, gelin Zeynep.